Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Motra Qiriazi İlköğretim Okulu 2. sınıf öğretmeni Leyla Celina. Bugünkü dersimiz Türkçe, konu şiir, Hoşça Kalın, sınıf 2. Uzaktan da olsak bir eğitim yılının daha sonuna geldik. Bugün Hoşça Kalın adlı şiiri öğreneceğiz. Türkçe kitabı sayfa 172. Hoşça kalın. Dersler bitti, tatil oldu. Öğretmenim hoşça kalın. Hem sevindik hem üzüldük. Öğretmenim hoşça kalın. Bir sevinç var içimizde, şarkıların dilimizde, karnelerde elimizde. Öğretmenim hoşça kalın. Dağda kırda dolaşırım, oyun oynar yarışırım, derslere de çalışırım. Arkadaşlar hoşça kalın. Yüksel Ocaklı. Dinlediğimiz şiirde bir hoşça kal sözcüğü var. Bu da bizim bugünle beraber tatile gireceğimizi göstermektedir. Dinlediğimiz şiirde sözcükleri öğrenelim. Hoşça kal. Hoşça kal bir yerden ayrılırken kalanlara söylenen iyi dilek sözüdür. Arkadaşıma hoşça kal dedim. Bir yerden bir yere giderken biz arkadaşımıza hoşça kal deriz. Üzülmek, sıkılmak, acı duymaktır. Dersini çalışamadığı için çok üzülmüştü. Yarışmak, oyunda üstün olmaya çalışmak, arkadaşlar kazanmak için yarıştı. Dinlediğimiz şiirde neleri öğrendik bakalım. Birinci dörtlüğe göre çocuk neden hem seviniyor hem üzülüyor? Dersler bittiği ve öğretmeninden ayrılacağı için üzülüyor, tatil olacağı için ise seviniyor. İkinci dörtlüğe göre çocuğun içinde neden bir sevinç var? Çocuk karne aldığı için seviniyor. Üçüncü dörtlüğe göre çocuk tatilde neler yapacak? Dağda kırda dolaşıp oyun oynayıp yarışacak. Çocuk şiirde kiminle vedalaşıyor? Çocuk şiirde öğretmeniyle vedalaşıyor. Hepinize iyi tatiller dilerim.